Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılbaşı karantinasının birinci gününe başlıyoruz. Bugünleri her gün vloglayacağım. Bugün ilk günün ilk anı diyebilirim. Alışveriş yapacağız, yılbaşı alışverişi. O zaman alışverişimize başlayalım. Şu süslerden alacağım. Sadece mavi var.
O en büyük Fenerbahçe.
Sarı, lacivert, en büyük fener.
Fenerbahçe.
Lütfen dikkat. Sence hangisi?
Mavi daha güzel.
Duvarın buz mavi ama.
Sarı o zaman.
Bu kadardı. <laughs> Bu kadardı, bu kadar. Tamam, süsü aldık. Işıklandırmaları yaptım. Zaten videoda görürsünüz illaki. Asıl yapmak istediğim alışveriş mutfak alışverişi. Çünkü akşam yemeği benden bugün.
Aa,
Verdiğine göre devam edebilirim bence. Çok güzel ya. Keşke geçen seneki gibi yeniyıl ruhunu yaşayabilsek. Cidden çok özlüyorum. Maskeli maskeli takılıyoruz.
ben de çok özledim.
Ama devam. O kadar çok şey almak istiyorum ki. Bütün ıvır zıvırları almak istiyorum. Böyle tepki vermedim.
Güldüm ama sesim gelmedi.
Ya Trabzon'da aldığım en son mum muydu? En son <laughs> Trabzon'da aldığım en son mum buydu ya.
<laughs>
Duygulandım. Gerçi pek seçenek bırakmamışlar bu arada.
Hangisine karar verdin?
Kapaklar rahat oluyor bu arada.
Kokusunu merak ettim. Hmm.
Lavanta severim genelde ama işte yılbaşı konsept kırmızı mırmızı kalmamış.
%25 indirim varmış hem de.
Ama şey yok. Böyle kırmızı istiyorum. Karşımda sevmem. Ben lavanta alacağım ya.
Lavantaya mı karar verdin?
Bildiğinden şaşma. Eylül. Çok güzel. Bunlar ne biliyor musun?
Ne o? Aa, çok ilginç.
Bütün influencerların kaydırmalı attığı. Saçma bence.
Evet, çok saçma.
Bu kadar çerez yetmez çünkü.
Anlatmaya gerek yok yani. Pringles'a indirime girmiş arkadaşlar.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Kaydırmalı atamıyorum ama link atmam yani. Gidin Migros'a alın. Ay. Bu soğanlıdan kalmamış mı ya? Mor olandan kalmamış galiba. Mor olanını arıyorum. Klasiği kalmış. Şunu deneyeceğim. Hadi devam edelim. Uyarı yedik video çekilemez diye ama Instagram diyorum. Ama YouTube'da bir sürü vloglar var. Bunlar nasıl yükleniyor? Biri bana bunu açıklar. Evet. Nereden girdik? Şu kalabalıktan çıkmak için. Şimdi alışveriş listemi çıkarıyorum bu arada. Artık mutfak alışverişine geçebiliriz. Aradığım şeyi bulamıyorum şu an.
Anne sözü gözünün önündedir.
Yok, bu taraflarda. Yoksa çok üzülüyorum. Glazür yok.
Ne yok?
Vallahi yok. Glazür. Pasta sana. Söyledim. Bir dakika bunu. Yok
Ne yapacağız?
Ne yapacağım ya? Ve son güne bıraktım bunu. Ama Trendyol Market. Trendyol Market'ten bakayım. Şu an başka hiçbir şey seçeneğim yok. Ağlayacağım. Ben ne alacağım?
Hiçbir şey yok.
Bütün listem boş. Migros'ta rahat bırakın artık. Sanal marketleri bir salın artık ya. Yeter. Yok, yeni bahar bile bulamıyorum. Bunu buldum bir tek. <laughs>
<laughs> Akşam o zaman onu yersin bir tek. <laughs>
Şaka mısınız ya? Kapat ya. İnşallah, inşallah alırım. Kapat ya. Çarşamba varken bir şey düşünmüyorum.
Düşüncelerini alalım.
Moralim bozuldu. Yılbaşı alışverişim hayal kırıklığı bitti. Herkese merhaba. Videonun burasına giriyorum. Bugün 31 Aralık Perşembe. Hava mis. Tam benim sevdiğim gibi. Bu yere kadar izlediğiniz market alışverişin devamını tamamlamaya çıktım. Çıkıyorum.
Maskem tabii. Hava o kadar güzel ki. Kimse demez ya yılbaşı falan diye. Harika. Tam benlik, yaz insanı olduğum için severim. Şimdi bu yere kadar izlediğiniz yapamadığım alışveriş tamamlamaya çıktım. Evde tekrar görüşürüz. Hava gerçekten çok sıcak. Tişörtle çıkmama rağmen bunaldım. Evet, şimdi geldim. Nefes nefese kaldım. Hemen kurabiyeye geçeceğim. Ondan önce bir malzemeleri göstereceğim ama zaten tarifi de aşağıya yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Hızlıca yapalım. Kurabiyelerin soğuması lazım. Ben kurabiyeyi iki ölçekten yapıyorum fazla çıkması için. Şu ana kadar un hariç bütün malzemelerimi koydum. 200 gram margarin, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tatlı kaşığı toz zencefil ve 2 tatlı kaşığı tarçın. Şimdi bunları karıştıracağım. Sonunda aldığı kadar un ekleyeceğim. Tüm malzemeleri karıştırdım. Ben çatalla ezmeyi tercih ediyorum kıvam alana kadar. Birazdan un ekleyeceğim. Onunla da kıvam alana kadar yine çatalla ezmeye devam edeceğim. Daha sonra elime eldiven takıp yoğurmaya başlayacağım. Hamurum hazır. Böyle yumuşak bir hamur oldu. Şimdi şekil verme zamanı. Şu kurabiyelerin haline bakar mısınız? Tarifin azizliğine uğradım. Yumurta yoktu tarifte. Bir işkillendim ama keşke atsaymışım yani. Tariften şaşmayayım diye atmadım ve hamur yapışmıyor birbirine. Zor şekillendirdim. Bakalım pişince nasıl olacak. Benimkiler fırından çıktı. Fena değiller sanki. Ay yandım. Soğusa da süslesek. Bakın bu sakat kaldı. Neyse artık yapacak bir şey yok. Evet, şimdi çorbaya geçiyorum. Çok zahmetli. Ama olsun. Değer. Yapmama değer. Dermiş. Yok ya, hafif olsun diye yapıyorum. Suyu koydum. Çorbamı döküyorum. Kurabiyeleri de yan tarafa aldım. Orada soğuyor. Pilav için de tencere bekliyorum. Makineden çıksın. Pilavı da yapacağım. Zaten daha erken yani. Ben biraz şey yaptım. Heyecan yaptım ama yetişiyor.
Tek gözüm yandı. Çok fena. İç pilava geçtik sonunda. Çok duygulandım iç pilav yapıyorum diye. Çok kötüyüm ya. Soğan macerasından sonra hepinize merhaba. Hala yanıyor gözlerim. Çok acı çektim. Ama değdi. <laughs> Şimdi hazırlanma zamanı. Şöyle az bir makyaj yapacağım. Yeniyıl makyajı. Öncelikle lipsimle başlıyorum. Daha önce söylemiştim. Yves Rocher'den. Her zaman lipsle başlarım. Sonra rujum sürdüğünde kurumasın diye. Zaten evdeyiz öyle. Hafif bir makyaj yapacağım. Biraz sivilcelerimi kapatayım. Buraya bakınca gözükmüyor da şurada gözüküyor. Yıllanmış bir Wet n Wild Concealer'ı paleti. Paletçiyi. Ay hala acıyor gözüm ya. Üzerinden yine concealer geçeceğim için yeşil yeşil durmuyor. Ay. Tamam. Şimdi göz altlarımı da şöyle bitmiş ama olsun. Kapatacağım. Ay. Zaten sabahtan gözlerim yanıyordu. Bir de bu çıktı başıma. Soğan yanığı ya. Yarım saat ağladım. Değdi mi yani? 2020 son golünü de attı yani.
Bir de çıkıp demiyor ki far sürmeden niye göz altlarına sürüyorsun? Çünkü sonra concealer süreceğim. Bir şey olmaz yani. Hızlıca yapayım. Yemeğe yetişmem lazım. Evet, bunu geçtikten sonra direkt gözüme geçeceğim önce. Bak sırayı şaşırdım. Durun ya, acele ettim. Gözüme mi çarpmadım? Zamanında 20 liraya alınan indirimden. Asla bitmeyen Maybelline değil mi? Maybelline concealer. Her yerime sürerim. Çünkü her yeri kapatır. Kim biri 2020 bitiyor diye üzülüyorum. O yüzden bu kadar çok ağladım aslında. Çenemdeki minik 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 minikleri kapatalım. Bu arada asla buraya bakmıyorum, nasıl durduğunu anlıyor musunuz? Anlıyorsunuz herhalde. Zaten birazdan resmi çekileceğim o zaman. Belli olur. Tamam. Şimdi far gold kullanacağım. Bayağı gold. Gold seviyorum çünkü. Ondan önce taban. Çok makyaj yapmayan biri olarak aman aman far paletlerim yok. Mesela bu beni idare ediyor. Zamanında burada indirimden 16'ya alınmıştı. Şu an pahalı. Şunu öğrenemedim. O kadar Danla Bilic izledim. İlk önce şunu sürüyorum alta. Daha sonra bunu sürüyorum. Sonra ne sürmek istiyorsam onu sürüyorum. İlla beyaz taban geçeceğim. Rahat edemiyorum çünkü. Bunu yapmadan. Evet. Tabana şimdi. Transition.
Az süreceğim. Gold'a iyice gold dursun diye. Yoksa böyle kahvemsi duruyor. Sevmiyorum. Hafif sür. Şimdi şu dağıtma fırçamı da çok az. Şöyle yukarıya. Çok az ama çok az. Burada çok gözüküyor ama. Neyse. Burada az gözüküyor. Burada çok gözüktü şu an. Işıktan mı acaba? Neyse. Gold'u daha fazla sürerim. Tamam. Bu parttaki işim bitti. Şimdi şu var. L'Oreal'in Le Petit şu şeyli olan, vişne çürüğü rengi olansa şunu süreceğim. Boya fırçama dönüyorum. Bunun pigmenti bayağı iyi. Bunun pigmenti efsane. Bir de çıkıp demiyor ki zaten evdesin, bu ne makyaj. Çünkü herkes yapıyor. Çünkü herkes resim çekilip story atıyor. Zaten çılgın bir makyaj değil. Ben zaten çok makyaj yapan biri olmadığım için. Yani en fazla yaptığım makyaj bu. O yüzden no problem. Şöyle yine dağıtma fırçamı da bol. Bu sefer bol. Parlasın iyice. Anne tamam. Anne anladım. Yemeğe çağrılıyorum ama daha hazır değilim. Bu arada ben tekken çok sessiz ve haber spikeri gibi konuşuyorum. Sonradan videolarımı izlediğimde anladım. Haber spikeri olurmuş benden. Ama arkadaşlarımla da çok eğlenceliyim. Ay konuşamıyorum. Ama arkadaşlarımlayken normalim yani. Mesela alışverişte daha aktiftim. Çünkü Uğur'la konuşuyorduk mesela. Burada tek olunca haber spikeri gibi sadece bilgilendirici şeyler veriyorum. İyice goldlandık. Tamam.
Tamam. Bu kadar. Şimdi anne ya, acele ettirdin. Tabandan göz altıma kapatıcı süreceğim. Şöyle yapıyorum, sanki çizgi bant çekmişmişim gibi duruyor. Şöyle geçiyorum. Evet. Şimdi normalde fondöten kullanıyorum. Şöyle bu Max Factor'un yenilerden stick. Ay, pamuk gelmiş. Ama çok yoğun oluyor, o yüzden şöyle dokunduracağım yani. Kapatmak istediğim yerleri yapıyorum. Normalde bunu full fondöten sürmüyorum. Ama güzel. Önerilir yani. Numarasını söyleme gerek var mı? Herkes kendi tenine göre alsın işte. Benim önerim dinleyip alacaksın. Ha, ama benim gibi tenliyse ister. 12 numara True Beach. Big Beach. True Beach. İngilizcem iyi değildir. Kusura bakmayın. Tamam mı artık? Pudraya geçiyorum. Bu da zamanında indirimde çok ucuz alınan pudralardan. Terracotta Powder 3. Asla netleme pek. Şöyle bir şey. Uzatmak istemedikçe video uzuyor. Biraz koyu bu ama ben biraz bronz olsun diye seviyorum. Böyle de yapıyorum işte. Dibine dibine. Göz altımın dibine dibine. Bazı yerleri inşallah içimden konuşmuyorumdur. Söyledim sanıyorum. Bazen içimden söylemiş oluyorum. Çok güzelim be. Ay. Eyeliner.
Zamanında büyük gratislerimden 5 liraya alınan Beaulis Highlighter. Tabi gold kullandığım için bunu kullanacağım. Ay ay. Sıkıyorum böyle, ince uzun oluyor. Evet. Onu sürdüm, onu sürdüm. Kaşımı tarayayım. Hiç kalemle uğraşamam. Ve geldik kirpiklere. Ben rimel kullanmaktan nefret ederim. Ne kullanmasını severim ne de çıkarmasını. Şöyle bir jel kullanıyorum. Yine Maybelline kaş serumu. Bunu sürüp kıvırcık kırdığımda şey gibi oluyor zaten. Rimel gibi oluyor. Hem de besliyor. Biraz hızlanayım. Kurabiyelerin tadına bakmadım. Kurabiyeleri merak ediyorum. Bir an önce o kısma geçelim. Biraz kurutayım. Yani bir de bunun üzerine rimel kullansam efsane durur yani. Ama siz kullanın. Ben kullanmıyorum. Daha ne olsun yani. Daha ne olsun. Sıra dudaklarımda. Ben kırmızı cırtlak rujlar sevmiyorum. Zaten çok ruj aman aman dudağı patlatan bir de değilim. Şöyle Golden Rose'un kalemlerini kullanıyorum. Şu anda şöyle koyu kızıl kahvemsi bir şey var. Ama ben bunu kırmızılaştıracağım. Hemen. İlk önce onu sürüyorum.
Dudaklarım da ne düzgün ya. Harika oldu. Neyse canım, idare edin. Of, sanki dışarı çıkıyorum ya. Nerede ya? Şimdi şu lipsi kullanacağım. Bu şey Oriflame'den. Kızıllaştırıcı. Ortalayayım kendimi. İşte bir işe yaramadı. Harika. Neyse, makyajım hazır olduğuna göre şimdi saç kıyafet. Hazırım. Nasıl olmuşum? Bence güzel oldu. Evet, yeniyıl makyajım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler deyip bitirmiyorum. Daha gece uzun. Şu bluzda iki fotoğraf çekilip hemen yemeğe geçip yaymacaya geçelim. Aa, bir tane takım var, onu takayım mı? Bunda da bir şey yapayım şöyle. Ya ben zaten starım. Nasıl oldu? Yakıştı mı? Özüme döndüğüme göre devam edebiliriz. Ben biliyorum bu işi ya. Efsane gözüküyor. 2021.